Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda size Massey Ferguson 5450 traktörümüzün bir teknik özelliklerini kısa bir tanıtım yapacağız. Bu ürün arkadaşlar 107 beygir motor gücü ne sahip, Dyna 4 şanzıman bulunmakta. Bu traktör arkadaşlar 16 ileri 16 geri şanzımana sahip Dyna 4 olmasından dolayı. Bu ürün arkadaşlar yaklaşık olarak 1400 devir bölü dakikada arkadaşlar 420 Nm tork güç sunuyor. Gayet güzel bir traktör. 130 litre yakıt deposuna sahip bu arkadaşlar. Bu traktörümüz yakıtta bir tık daha az diyebilirim. Ülkemizin en çok sattığı 5400 serisi bu model arkadaşlar. Hangi yıl üretimi bilgim yok. Bir bakalım burada üretim yılı falan yazılmış mı? Fransa üretimi arkadaşlar bu traktör. Sanırsam bu 2016 olması lazım. Burada da ufak tefek teknik özellikleri de yer verilmiş. Bu şase plakası kısaca. Lastik ölçüleri arkadaşlar 420 85 R 38 can verilmiş. Bu sonradan değiştirilmiş lastik arkadaşlar. Özkan'ın lastiği mi? Bakalım. Agrodio diye bir marka lastik kullanılmış bu traktörümüzde. Özka mı? Evet, Özkan'ın Agrodio modeli lastiği var. Burada da aynı. Bu ön lastik ölçüsü arkadaşlar 340 85 R 28 jantta ön lastikte bulunmakta. Çamurluğumuz sabit çamurluk. Oynamıyor. Sabit çamurluk. Orijinal mi bilmiyorum. Duruş olarak arkadaşlar güzel bir duruşu var. Bir öbür tarafına geçelim. 54-50. Burada bir tane de 54-45'imiz var. Bu arkadaşlar balina kasası 54-45. Bu 54-50 düz kasa.
Ya abi.
4 tane hidrolik çıkışı verilmiş. Bu zaten kompresörüne takılmış. Bu ikinci el satılık arkadaşlar. Almak isteyenler veya düşünen olursa telefon numaralarını bırakabilirim. Bu modeli almak isteyenler. Ağırlık olarak arkadaşlar yan lastikte iki tane 50 kilodan 100 kilo. Öbür tarafta da aynısı bulunmakta. Yaklaşık 200 kilogram ağırlık bulunmakta arka lastikte.
Marş motorumuz. Bir tane sonradan bir filtre eklenmiş. New Holland'ların filtreleri. Mazot filtresi. Ha bir de arkadaşlar şunu söyleyeyim. Perkins motor bulunmakta bunda. İngiliz Perkins motor. Ve Perkins'in pompasına sahip bir traktör. Güzel bir özellik bu motorda. Perkins motora sahip. O yüzden sıkıntı yaşamazsınız. Akko'nun 55 kilogramdan 2, 4, 5, 5, 10, 12, 550, 610, 750 diyelim hatta. Biz bunun 700 kilograma yakın bir ağırlığı var. Ha bu da ağırlık aslında arkadaşlar. Bu da ağırlık, bilginiz olsun. 5450. İnşallah motorumuzun içi açıktır. Açıkmış. İçine gelelim. Yakıt deposu 130 litre demiştik. Takım çantamız. Bu fabrika çıkışlı. Buradan da yağ gösterge çubuğumuz da var. Bir kahvenin içine girelim. Traktör oldukça sade. Power Shuttle. Vites atacağınız zaman ileri atarsınız. Küçülteceğiniz zaman bu ileri, boş, geri. Bu da tekrar boşta dursun. Kontağımız burada. Şöyle. Bunun arkadaşlar alçaklık, yükseklik, derinlik ayarı var. Buradan da vites atabiliyorsunuz. Bu debriyaj kalkış ayarı arkadaşlar. El gazımız biraz sert ama yine de kullanışlı, gayet iyi. Hidrolik kolları kaldırma kolları tamperin olabilir. Diferansiyel kilidi 4x4'e geçiş sistemli düğmemiz 540 1000 devri ayarlanabilir PTO düğmemiz, bir adet yardım yukarı kabinin üstündeki yardımcı ışıklandırma, tepe lambamız çalışıyor, kapalı. Sileceklerimiz burada, kontak kapalı olduğu için şey yok. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Hassasiyet ayarımız var. Çakmaklık girişimiz. Bunların ne işe yaradığını bilmiyorum. Bundan sanırsam bilgisayara bağlıyorsunuz. Bu elektronik arkadaşlar. Bu da bir hassasiyet ayarı arkadaşlar. Buradan kaldırıp indirme. Liftomatik bulunmakta. Kendinden özel hostes koltuğumuz. Şurayı bir kapatalım. İzolasyon güzel.
Teyp değişmiş arkadaşlar. Bunlar da orijinal Pioneer teyp olacak. Traktördeki ekstra lambalarımız dörtlümüz. Uzun uzağa gösteren yukarı kabin lambaları, kabinin üstündeki yardımcı ışıklandırma. 4278 saatte bu arkadaşlar. Bence alınması gerekir. Tavsiye edebilirim. Gazımız, debriyaj. Bayağı yumuşak bir debriyaja var. Bir daha gösterelim. Fren. Bir traktörü bir çalıştıralım mı? Çalıştıralım. Kontağımızı açtık. A, B, C, D 4 vites kademesi var. Her viteste Dyna 4 olduğu için. Yakıt depomuz bu şekilde. Hava birazcık yakıtımız azmış. Bu şekilde arkadaşlar sesi var. Tam gaz vermedim çünkü motor soğuk. Motorumuz soğuk. Çünkü soğuk motorlara asla gaz verilmez. Aksi takdirde motorun pistonu, gömlek, hatta krankın bile hasar almasına yol açacak. Ha bir de şunu bahsetmeyi unuttum. Gramer'in koltuğu. El frenleri gayet bunlarınki çok güzel. El frenleri var. Fren kuvveti arkadaşlar motorların çok süper frenleri var. Yakıt tankımız zaten belli. İngiliz Perkins motora sahip bu traktör. Asansörümüz var arkadaşlar ama çekimiz yok bunda. Şanzıman yağını buradan koyuyorsunuz. 10-40 şanzıman yağı oluyor bunlara. Silecek suyumuz. Buradan da arkadaşlar ayar yapabiliyorsunuz. Mesela direkt traktörün üstüne çıkıp da şuradan kaldır indir yapmıyorsunuz. Buradan basıyorsunuz kaldır indir. PTO çalıştırma, stop ettirme var. Ekstra olarak buralara düğme falan eklenebiliyor fabrikadan. Motor dizayn arkadaşlar sade. Sade bir dizaynı var. Motor arkadaşlar elektronik değil. Euro 2 motora sahip bir traktör.
Traktörümüz var. Söyleyecek olduklarım bu arkadaşlar. 5450. Ülkemizde çok tutulan modellerden biri traktör. Alacaklara tavsiye ediyorum arkadaşlar bu traktörü. Şiddetten alabilirler. Gönül rahatlığıyla alsınlar diyorum. Çünkü traktör güzel bir traktör. Benim çok hoşuma giden bir traktör. Traktör alacaklara tavsiye ederim. Eğer bu modeli almak isteyenler varsa Sivas Traktör'den alabilirler. Güzel bir traktör aslında. Satılık bu arkadaşlar benim bildiğim. Eğer müşterisi gelmediyse. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.